Amerikalı ünlü yönetmen Profesör Gary Bulkin, sığınmacı çocuklarla bir belgesel film çekmek için Türkiye'yi ziyaret etti. Ankara, İstanbul, Gaziantep, Adana, Hatay ve İzmir'de bulunan Sığınmacılar ve Göçmenlerle Dayanışma Derneği merkezlerinde gerçekleştirilen çekimlerde renkli anlar yaşandı.
Well, certainly I came because
Türkiye'ye geldim çünkü Birinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük mülteci göçünü alıyor.
experiencing the largest migration of refugees in
Tek bir ülke, kendi ülkelerinde oldukça zor koşullardan çıkıp gelen tüm bu insanları bir parçası haline getirmeye çalışıyor.
war, people that are coming out of very difficult situations in their own country.
Gelmek istedim çünkü bunu deneyimlemek, öğrenmek ve yardım edip edemeyeceğimi görmek istedim.
I wanted to come and experience it, learn about it, and see if I could help.
Ben bir film yapımcısıyım.
And I'm a filmmaker, so I thought maybe if I put my camera on this subject and expand it bigger, then I can do something to help the world, because I can do something.
Bu yüzden düşündüm ki belki kameramın yönünü bu konuya çevirir ve genişletip görüntüyü büyütürsem o zaman dünyaya yardım etmek için elimden bir şeyler gelir. Çünkü bir şeyler yapabilirim. Benim yapabileceğim şey diğer insanların nasıl yardım edebileceklerinin farkına varmalarını sağlamak.
And what I can do is let other people know how they can help.
Bu insanlara dokunarak, onlarla bağ kurarak, hayatlarının bir parçası haline gelerek bunu yapabiliriz.
And also by touching these people, connecting with them, part of their lives, I believe solution.
Çözümün bu olduğuna inanıyorum. SGDD ASAM merkezlerinin olduğu bölgelere, Alfarah merkezlerine gittiğimde hepsinin çok sevimli insanlar olan bu harikulade çocuklarla dolu olduğunu ve merkezlerindeki personelin de bu çocukları çok sevdiğini gördüm.
I went to the areas where ASAM in their Al-Farah, they're filled with these most beautiful children who are just lovely people, and their centers also have staff that just loves children.
Hemen fark ettiğim şey tabii ki çalışanlarla bu çocuklar arasında sevgi dolu harika bir ilişki olduğuydu ve biliyorum ki cevap sevgiydi.
What I noticed, of course, right away was that there's this wonderful loving relationship, and I know that love is the answer.
Soru ne olursa olsun cevap olarak karşımıza daima sevgi çıkıyor ve merkezlerde olan şey tam da bu.
Whatever the question is, love seems to be the answer, and that's happening in these centers.
Ben de bu sevgiyi büyütüp bunun bir parçası olabileceğimi düşündüm.
And I just thought I'd like to expand. My camera gets pretty close.
Kameramda görüntüyü epey yakınlaştırırım. Yakın çekim tekniğine bayılıyorum.
I am a fan of close-ups, and I get right in there, real close.
Dolayısıyla çekim yaparken de çocukların yüzlerini oldukça yakınlaştırırım.
And there's nothing being if they're happy, if they're a bit shy, you see back.
Orada hiçbir şey saklanmaz. Eğer çocuklar mutluysa yüzleri sevinçle parlar. Eğer biraz utangaçlarsa geri çekildiklerini görürsünüz.
Everything is revealed. There's no way of hiding their emotions.
Her şey açığa çıkar.
My camera captures all of those things.
Duygularını saklamalarının hiçbir yolu yoktur.
And I think what I like about filming is that the camera, we see the world differently.
Kameram tüm o duyguları yakalar. Ve sanırım film çekmemin en sevdiğim yanı da bu. Kameradan dünyayı farklı bir şekilde görebilmemiz.
Maybe we see it as it really is, which makes no sense at all.
Belki de gerçekten olduğu gibi görebilmemiz ki bu hiç mantıklı gelmiyor.
But art is like that. Sometimes art itself is closer to reality than what is.
Fakat sanat böyledir zaten. Bazen sanatın kendisi gerçeğe gerçek olandan daha yakındır.
Migrant TV is a wonderful idea.
Migrant TV muhteşem bir fikir. Tüm insanların tam şu anda en önemli konulardan bahsetmesi fikri.
The idea of all people talking about the most important thing, and that is anyone who does not have a home
Ve bu da evi olmayan herkesin bir evi olduğunu hissetmesi gerektiğidir.
Çünkü dünya hepimizin evi.
Feel that they have a home because Earth is all of our home.
Burası bizim evimiz ve ev hepimize ait.
This is our home.
Migrant TV nerede yaşıyorsak orasının evimiz olduğunu göstermeye çalışıyor.
All of us have this. And Migrant TV is trying to show that wherever we live, that's our home.
SGDD ASAM'ın en iyi iletişim yolu olan televizyon ve medyayı bir iletişim yolu olarak kullanma çabasını görmek hoşuma gidiyor.
And so I love seeing that ASAM is trying to use television and media as a way of communicating, which is the best way to communicate.
Migrant TV'nin büyümeye devam etmesi, daha fazla izleyiciye ulaşması ve bunu insanları bir araya getirmenin ve birlikte çalışmak ve birlikte var olmak isteyenlere yardım etmenin bir yolu olarak kullanması konusunda yardımcı olabilmeyi umuyorum.
But we Migrant TV to continue to expand and more people watch and use it as a way of uniting and helping people want to work together to be together.
Diğer herkes de sizleri bu yolda takip edecektir.
Everyone else.
3 haftalık bir yolculuğumuz oldu. Bu yolculuk esnasında Adana, Antep, Hatay gibi göçmenlerin yoğunlukta olduğu illeri gezdik. Dolayısıyla hani bir şeyi duymak farklı, yaşamak çok farklı. Bunun içinde olunca bir de ASAM merkezlerine de özellikle bulunmak inanılmaz güzel bir deneyimdi. Çünkü buradaki trajedilerin dışında orada oluşturulmuş çok gerçekten huzurlu bir ortam var. Çocuklar için inanılmaz güzel bir ortam var. Her şeyin geride kaldığını anlatan bir ortam var. O yüzden bunu görmek beni çok heyecanlandırdı. Çünkü hep kötü şeylerin olduğunu duyduğumuz bir dünyanın içerisinde gerçekten kalbimiz çok yorulmuştu. Benim kalbim çok yorulmuştu. Fakat ASAM merkezlerinde o çocukların işte nasıl güzel işler yaptığını, geleceğe ne kadar güzel bir şekilde hazırlandıklarını gördüm. Ve bu benim için inanılmaz bir umut kaynağı oldu. Tekrar böyle bir Türkiye'de bir umut, dünyada bir umut olduğunu görmeye başladım. Gerçekten insanlar tektir. İnsan tek bir ırktır. Neden böyle ırkları kendi aramızda ayrı görüyoruz birbirimizi bilmiyoruz. Ama özellikle ASAM'ın aslında bir olduğumuzu gösteren, söylemek yerine yaşatan bir atmosferi var. Bunun içinde bulunduğum için çok mutluyum. İnanılmaz güzel görüntülerle karşılaştık. Bize bu imkanı sağladığı için ASAM'a çok teşekkür etmek istiyorum.